Arkadaşlar hepiniz kanalıma kanala hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir tycoon oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ağaç ev yapma tycoon oyunu oynayacağız. Ağaç ev yapma tycoon oyunu. Hem de bir de arılar var, bir de arıları yakalıyoruz.
And spend the time on I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gider. Sizden bu videoya en az üç bin like bekliyorum. En az üç bin like gelirse bu şeyin gelecek. Bir de abone olmayanlar varsa anladınız siz, abone olun. Arkadaşlar oyunda arı yakalıyoruz ve bu arıları evet tam olarak <laughs> bununla yakalıyoruz. Ne alaka bir arı yani, şuradaki delikte falan çıkmıyor sakınlıkla, nasıl öyle bilmiyorum. En neyse bu arıları gidip arılarla pet alıyoruz arkadaşlar ve bu petler sayesinde de e, mesela artı bir speed, yani artı bir hız falan. Mesela artı bir daha yüksek daha yüksek yere zıplama şeyi falan mesela yani. Evet artı bir arı aldık fakat şu an işimiz arılarla değil arkadaşlar. Şu anda işimiz tamamen neredeydi la benim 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 evim neredeydi? Arkadaşlar ağaç ev yapacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ama oyun gerçekten baya uzun ve baya zor bir oyun arkadaşlar. Pahalı şeyler var ve para neredeyse dolmuyor. Gerçekten öyle şeyler var. Şimdi ilk dropper'ımızı aldık. Bu arada dropper da böyle arkadaşlar. Şöyle taş fışkırtıyor ve bu taş gidiyor geliyor geliyor. Buradan buraya düşüyor ve bir dolar geliyor. Gerçekten çok geldi yani, yarısını geri alsaydık. bir dolar ne la? Arkadaşlar neyse ki hızlı hızlı geliyor. Mesela şu an on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz dolarını aldım bunu ve on dokuz dolarım oldu. Şimdi yirmi üç dolarım oldu. yirmi üç dolarla gelip burada ikinci dropper'ımı alıyorum. Şimdi şöyle tüm hepsini almam lazım acilen, çünkü bütün olay bunlardan ibaret yani. Şunların hepsini bir alayım arkadaşlar. Ve yanımıza araba geldi. Pro Puppy. Oho, araba falan var lan oyunda. Ben de oturabilir miyim? Ya ben de otur. Tamam ben oturmuyorum. Yürü git lan Allah'ım ya. Evet şu an tüm dropper'ları aldım. Şunlar da Robux'lu olan dropper'lar. Belki bunları da alırım ama sanmıyorum alacağım. Aa bir dakika, şurada bir şey var. Arı var. Arkadaşlar arı bulmuşken de yakalamadan olmaz. Çünkü bu arılarla pet alacağız dediğim gibi. Arıcım, arıcım, güzel arıcım. Gel bakayım ya kanka, gelsene ya. <gasps> altı tane. Arkadaşlar beş tane falan çıktı onda. dört tane. Diğer tüplerin dört tane geldi. Oha, kırmızı arıları yakaladığımızda arkadaşlar asla geçmememiz lazım. Sarı arıcım, kaçmacım. yedi arı oldu. Yok mu arttıran? Şunu da bir alayım. Hop hop hop. Aldım, sekiz öldü. Para bir iki kendi mesela böyle arı toplayabiliriz arkadaşlar. Bayağı mantıklı. Tamam on tane arı oldu arkadaşlar. Şuradan arı dükkanına gidiyoruz ve selamun aleyküm diyoruz. Arı dükkan. Ne oluyor ya? Şimdi arkadaşlar burada mega capture net var, yani evet Robux. Teşekkür ederim. Abi ben bu arıları ne yapacağım? Ben de buradaki dayıya geleceğim. Dayı selamünaleyküm. Diyorsun ki pet almak istiyor musun diyor. Evet pet almak istiyorum dayıcım. Ve işte görmüş olduğunuz gibi on arıya bunları alabiliyoruz arkadaşlar. Mesela ben mi almak istiyorum? Jump mı almak istiyorum? Yani zıplama gerçekten hiçbir işimize yaramaz. Biz artı bir speed alalım arkadaşlar ve bunu aldım. Şimdi şurada petlerime geliyorum ve bunu takıyorum. Artık yanında petim var. Ve artık daha hızlı koşuyorum. Daha hızlı koşuyor olmam lazım şu anda. Hemen şimdi evimize geldik. Ne kadar para birikmiş? dört yüz elli dolar. Çok güzel. Şimdi ilk önce şunu bir alalım artık ağaç eve başlangıcımızı yapalım arkadaşlar. Selamünaleyküm diyeceğiz. Şurada platformumuzu alalım.
Çok güzel, evin üstüne çıkıyoruz abi. Bakalım burada neler var. Merdivenleri aldık, elli dolar. Bu ne harbi pahalı la. La çiçeğe niye para verdim ben ya? Neyse arkadaşlar. Aa da dropper. İşte dropper. Tamam şimdi şu dropperları almam lazım. Benim tek işim dropperları almak. iki yüz dolar diyor. Şunları bir alayım. Arkadaşlar madem oyundaki en önemli şeyler dropperlar. Bu ne? Oo arkadaşlar şuna bakın. Abi dört bin beş yüz dolar söyle, orası gizli bir yer var. Vallahi gizli bir yer var. Abi Allah aşkına bir zengin seviyesine bir ulaşalım. Ondan sonra alacağım hepsini. Vallahi alacağım ya. Oo şunları bir alayım. Allah sekiz yüz dolar lazım. Para gene bitti la. Arkadaşlar şu anda an itibariyle gerçekten güzel para kazanmaya başladık. Yani bin dolara falan hızlı bir şekilde ulaşıyoruz artık. Ve şu upgrader'ı da aldığımda buradaki dropperlarla tüm işim bitmiş oluyor. Artık şu çitleri mitleri şöyle etrafı bir düzenlemeye başlayalım artık. Önemli olan tabii ki de ağaç ev. Ağaç ev, ağaç ev yapmaya girdik, gene dropper alıyoruz ya. Oo bunlar ne? Abi vallahi ev yapıyoruz. Vallahi ev yapıyoruz. Eve başladık. Evet dans ediyorlar. Harika. Abi daha aşağıda da bir sürü şeyimiz var fakat paramız yok derken artık paramız var. Şimdi şunları falan bir, evet ağacı on beş dolar verdim. üç bin dolar mı? Abi her şey çok pahalı. Şimdi şu çitleri mitleri alalım. iki bin dolara şuraya kilit koyabiliriz arkadaşlar. Şu anda kilide gerek yok zaten, hala çekiyor. Esa Minda beni öldürdü. Sanırım kilide ihtiyaç var arkadaşlar. <laughs> Lan Mina niye öldürdü beni? Niye niye Allah'ım ya. Zaten bir neye binmişsin, bu ne ya? Arkadaşlar para gene birikti, ben ev yapmaya gidiyorum. Bunlar gerçekten çok pahalı. Abiyi öldürdü diyor. Evet öldürdü. Bu arada boyayabiliyoruz galiba ağaç evi. Arkadaşlar şu anda boyamakla uğraşmayacağım. Tüm ağaç evi bitirelim, ondan sonra boyama işini söz yapacağım le. Şimdi şunları satın al abi. Satın al satın. Allah koltuk moltuk geldi. Çok güzel oldu burası. Şuna bakın, muhteşem olmadı mı ya? Balkon balkon manzaraya bakın. Oha bin dolar mı? Piyano mu? Piyanoya niye bin dolar veriyoruz ya? Neyse maalesef almak zorunda. Şimdi buralarda şu şu ucuzları bir alayım abi ben. Çünkü çok fazla param yok biliyor musun? Heh şunları bir ver abicim bana. Aa zipline mı? Arkadaşlar. Evet bir dakika bunu göstermem lazım. Arkadaşlar zipline var. İleri binip şuradan yukarıdan uçabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Buraya su alacağız. O havuz yapıyoruz galiba. Abi. O çiftde manyak şeyler var ya. Esat şu dersi bir bırak kardeşim, işimiz var ya. Arkadaşlar neyse ki para gerçekten hızlı birikiyor. Hallettim dropperlerin hepsini hallettim yani. Gerçekten Tycoon oyunlarında şu dropper işini bir halledin tamam ilk önce. Şunu bir alalım, şu havuzu bir yapmak istiyorum ben. Havuza gitmek istiyorum ya. Şuradan bir zıplayalım, yukarıya çıkalım, hop. Harika. Oğlum ağaç eve alışamadım ya. Ta nereye zıplıyorum? Şu şeyi bir bitirebilir miyim? Bitiremem. Bu ne la, bir beş yüz dolar su, alt taraf su ya, alt taraf su ya. Arkadaşlar şu an şimdi her yeri böyle adım adım yapmaya devam ediyoruz ya. Mesela şurada bin dolarlık bir piyanomuz var. Orada bin beş yüz dolarlık suyumuz var. iki bin beş yüz dolar yap. Şunları da bir alalım bakalım buralara ne geliyor Allah. Oho. Ya ben daha fazla dropper vermeye bakıyorum, daha fazla ev oluyor. Abi bildiğiniz ev oluyor bura. Abi benim şu havuzu mavuzu bir ilk önce onları mı halletsem ya? Ya da yoksa onlarla uğraşmasam mı şu an? Bence onlarla uğraşmayalım. Ucuz derken evimizi bitirelim. Sonra diğer dropperler verdir belki başka. Dropperleri falan açarız. Ondan sonra zengin öldüğümüzde yaparız onları ya. Tamam şimdi şu evimizi bir yapalım arkadaşlar. Allah'tan bunlar ucuz ya. Vallahi bunlar da para olsa bir. Şimdi kapıları aldık, artık tüm odaları tek tek doldurma vakti geldi arkadaşlar. Ve işte size yatak odası çok güzel ve televizyonumuz bile. Evet yatıyorum şu anda. Peki Minna'ya yer kalmadı. Minna şu anda tekerlekli sandalye kafamıza niye zıplıyor?
Şimdi bu odaya geldi sıra arkadaşlar. Bu odada ne var acaba? Bu odada misafir yatak odası var. Mina yat bakalım. Evet harika Mina, gerçekten gerekli sandalye çok yakıştı kardeşim. Burada ne varmış? yüz seksen dolar verdik. dört yüz dolara. Aa banyo bura galiba. Paramız bitti ya. Ya para aldım geldim la, para aldım geldim. Sakin olun, bekleyin la. Arkadaşlar isteyen merdivenden çıkıyor, isteyen şurada zıplayarak çıkıyor. Mantıklı. Bu neymiş? altı yüz dolara Allah eviyle alakalı bir şey var. Çok pahalı. Dur şu odayı bir bitirmem lazım. Şimdi dört yüz dolar veriyorum ve evet banyo abi, şuna bakın muhteşem. Çalışıyor mu lan bunlar? Çalışmaz olur mu be? Ya Mirna bir saniye dur kardeşim, sifonu hep çalıştır falan, ne yaptın ya? Direkt geldin oturdun tuvalete kondun ya. Burada banyo yapabiliyoruz mu? Evet yapabiliyoruz. <laughs> Abi var ya oyun gerçekten çok güzel ya. Şunu bir elde edip iki yüz elli doları şunu da aldım. Aha kütüphanemizde yap. Şu anda evdeki tüm odaları bitirdik. Gayet güzeldi. Yine saldırıya uğradım. Oğlum saldırmayın lan bana. Abi altı yüz doları oyunun devamını, evin devamını yapmamız gerekiyor. Merdiven yukarı çıkıyor. altı yüz dolar lazım. Bayağı çok lazım. Havuzumuz verdi şurada. Hala havuzu bitiremedik çok. Evet altı yüz doları aldım ve üst kata bir tane platform açtık arkadaşlar. Sanırım artık buradan devam ediyoruz. Ve muhtemelen buraya da dropperlar geliyor demiştim ve dropperların parası. Abi yirmi sekiz bin dolar diyor. dokuz bin dolara başka bir tane daha var. on beş bin dolara bir tane daha var. Bunlar ne?
A few moments later.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Baya fazla şey aldım abi. Hem de baya fazla. Yani baya fazla dediyse ben yalan söylemiyorum. Tabii ki de baya fazla şey almışımdır. Şimdi şuradaki pahalı şey, şurada uçabilirsem evet. Ha. Şuradaki pahalı droplerin hepsini bitirdim arkadaşlar, tamam mı? Ve yüz elli binde para birikti yanımızda. Allah'ım şuradan niye dışarı çıkıyor, yukarı çıkamıyorum ben ya. Heh be. Bakın buradaki her şeyi aldım. Evet her şeyi. <laughs> Şimdi alalım. Oha dönem merdiveni sekiz bin dolar verdim. Neyse buradaki tüm dropleri aldım arkadaşlar. Bunlar bayağı fazla para kasıyor. Gerçekten inanılmaz fazla para kasıyor. Bir de aşağı sekiz bin dolar verdiğimiz merdiveni kullanarak yukarıya bir çıkalım arkadaşlar. Şimdi şurayı çok merak ediyorum arkadaşlar. dört bin beş yüz dolar veriyorum ve gerçekten de gizli bir yer açıldı. Oha. Abi burada efsane kılıçlar var. Bir tane kılıç aldım mesela. Oo bu ne? Şuna bir tek atabiliyor mu bunda Eset'e? Eset kanka bir gel, deneme amaçlı. Deneme amaçlı. Bunu var bir tek atıyor. Çok güzel lan bunlar. Burada abi bunlar hepsi çok pahalı. Ama ben bunları alacağım galiba. Abi burada efsane kılıçlarımızları muhtemelen kendimizi burada savunabilmemiz için arkadaşlar bayağı mantıklı. Şimdi şu ev ağacı, şu ağaç evi bir bitirelim, ev ağacı. Şu ağaç evi bir bitirelim arkadaşlar. O kadar yoruldum ki gitti iki saattir onu bekliyorum. Yani piyanomuzu aldık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, burada çalabiliyoruz. Gerçekten çalıyor bu arada. Şurada ileride havuzumuz vardı ya arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Aha ne burada havuzu da bitirdim arkadaşlar. Şöyle havuzu da bir göstereyim. Havuz da çok güzel oldu bu arada. Ve havuzun çatısı gerçekten çok cool duruyor. Gerçekten bayağı havalı. Çok güzel. Tamam, ne Şimdi artık bu katta yapacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Alt katta bitirmiş zaten. Artık bir üst katı çıkıyoruz. Bir üst katı çıkalım bakalım. Hala on dokuz bin paramız var. Ve burada bir yapacak bir şey var mı? Hayır yok. O zaman şunları alarak başlayalım bakalım. Jump pad aldık yani. Sanırım hala üst katı çıkacağız arkadaşlar. Şunları bir artık alalım yavaş. Zaten bunlar inanılmaz pahalı değil yani. Gerçekten pahalı fakat kupalar var. O bir neler neler var. Yani pahalı fakat şu anda pahalı değil. Mutfak alıyoruz arkadaşlar. Kitchen aynen. Mutfağımız da tamam. Çok güzel durdu bence. Şuraya altı yüz seksen dolar verip yeni bir tane daha mekan aldık. Platform aldık. Platform. Hala bir şeyler aldık diyor bunlar bana. Abi daha bir sürü şey var galiba. Durun bakalım şu etrafı. Şu Ucuz olanları bir alalım arkadaşlar, tamam mı? üç bin beş yüz platform aldık yine yukarıya. Anlaşılan o ki hala üst kata çıkacağız arkadaşlar ve hala bir şeyler yapacağız. Şu iki bin beş yüz dolarlık şu zipline'i bir alayım bakalım şunun üstünde ne var diye. Şu zipline'i bir denemek istiyorum. Nasıl tutunacağım ben buna ya? Aha ne tutundum, tamam. Burada ne var acaba? Selamlar. Oha, spor salonu. Arkadaşlar buraya spor salonu yaptırıyor bana. Balon aldırttık bir tane. Balon mu? Abi bitmiyor vallahi bitmiyor. Bir sürü şey var hala. Allah'tan neyse ki hızlı hızlı para biriktiriyoruz ve seksen bin dolara mega jump pad aldırıyor bana. seksen bin doları niye buna seksen bin dolar ne demek ki? Ve evet şu yukarıya bir çıkalım Allah aşkına. Şu spor salonunu gerçekten çok merak ettim ya. Şuraya iki bin dolar veriyorum ve <laughs> spor salonumuz hazır abi. Speed arttırıyorum. Birazcık daha arttırıyorum. Birazcık daha birazcık daha. Tamam yirmi bir şu an koşamıyorum. Tamam bir tane düşür, bir tane düşür Allah aşkına. Hepsini sıfırlama ya. Tamam on dörtte koşabilirim. <laughs> İşte size spor salonu gerçekten çok güzel arkadaşlar. Spor salonu bile yapmışlar ve kullanabiliyoruz. O çok hoşuma gitti benim ya. Tamam şimdi şuraya da dekorasyon alıyoruz. iki bin dolara bir tane böyle mor ağaç. Gerçekten çok güzel. Niye iki bin dolar bu bilmiyorum. Tamam bu da bitti arkadaşlar. Şimdi şuradan aşağı doğru bir sallanalım bakalım. Hop. Zipline'imiz hala çalışmaya devam ediyor. üç bin dolara bir tane upper platform aldık. Üstte bir şey aldık. O abi üstte gerçekten bir şey aldık. Üstte nasıl çıkacağız? Yukarıda bir şey var abi, durun şuraya çıkmam. Aa zaten buraya zıplama şey aldık ya oğlum. Ben ya Allah'ım iyice kafayı yedim ya. Zıplama şeyinden yukarıya tam olarak zıplamanız lazım arkadaşlar. Yoksa tuttu. Evet tam olarak zıplamanız lazım demiştim. Burada ne var? Abi niye bitmiyor bu? Niye bitmiyor? Bir sürü şey var. Arkadaşlar sanırım bunlar artık ikinci bölüme kalacak. Çünkü gerçekten şu anda kafayı yemek üzereyim. Ağaç ev gerçekten bitmiyor abi. İnanılmaz kocaman bir yer yaptık ve hala bitmiyor. Şu ağaç evin muhteşemliğine bir bakın. Şu parayı bir alayım. Şu muhteşemliğe bir bakmanız lazım abi. Şuna bakın. Gerçekten efsane bir yer yaptık ya. Evet arkadaşlar bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Eğer bu ağaç evi gerçekten tamamlamayı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet Esat da diyor like ve abone diye. <laughs> Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer üç bin like gelirse bu evi tamamlayacağız ve koskocaman ağaç evimizde yaşamaya başlayacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Disco.